Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excel'de çok eğer ortalama formülünü anlatacağım. Daha önceki videolarımda eğer ortalama formülünden bahsetmiştim. Bu da onun birden fazla koşula bağlı ortalama aldığımız formüldür. Çok eğer ortalama birden fazla koşula bağlı olarak ortalama alma işlemi yaptığımız formül dedik. Eğer ortalama ise sadece bir koşula bağlı olarak ortalama aldığımız bir formüldür. Burada bir satış adetli bir satış datamız var. Burada personelimiz var, ilimiz var, ürün var ve satış adeti var. Biz burada personel ve ili ölçüt olarak belirleyip iki koşula bağlı çok eğer ortalama formülü sayesinde bunların ortalamasını alacağız. Şimdi formülü yazmaya başlayalım. Burada formülü yazmaya her zaman eşittirle başlıyoruz. Burada eşittirle başlamadan önce burada bir ölçek belirleyelim. Personelimiz Leyla olsun. İli ise İstanbul olsun. Şimdi yazalım. Eşittir dedik. Çok eğer ortalama deyip tuşuna bastığınızda formülün içine girmiş oluyoruz. Formül bize ilk baş aralık ortalaması istiyor. Yani bizim ölçütlü aralığımız, ölçütlerimizi ortalamasını almak için aralık ortalamasına ihtiyacımız var. Aralık ortalaması dediğimiz aslında bizim satış adedi. Çünkü biz burada Lane, yani personel Leyla olan, ili İstanbul olan ee, koşula bağlı ortalama satış adetini bulacağız. Biz burada aralık ortalamasında satış adeti sütununu, D sütununu seçiyorum. Noktalı virgül deyip diğer bir şarta geçiyorum. Burada ölçüt aralığı bir diyor. Ölçüt aralığı bir dediği yerde de personel tarafını seçiyorum. Personel sütununu seçtikten sonra noktalı virgül deyip ölçüt bire de personel ismi olan Leyla'yı seçiyorum. Bu bizim birinci ölçüt aralığımız ve birinci ölçütümüz. Noktalı virgül deyip bu sefer ölçüt aralığı iki için ili seçiyorum. Gördüğünüz gibi ilin olduğu sütunu seçiyorum.
Noktalı virgül deyip burada ise İstanbul'u il olarak, ölçüt olarak seçiyorum. Burada yani formül yazma işlemimiz bitti. Normalde parantezi yazıp parantezi kapatıp enter'a basacağım. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Noktalı virgüle bastığınız zaman ölçüt aralığı üç, ölçüt aralığı dört ve sonrasında üç nokta var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Diğer e, çok eğer formüllerden bahsettiğimde de söylemiştim orada. Yani çok eğer formülleri e, adı üstünde çok. Burada istediğiniz kadar koşula bağlı toplamalar, ortalamalar e, alabilirsiniz. Bu tamamen sizin e, belirlediğiniz koşullara bağlı. Birden fazla koşul için formül yazmak istiyorsanız çok eğerle başlayan formüller yazmanız gerekiyor. Noktalı virgülü sildikten sonra parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi Leyla'nın e, İstanbul ili için ortalama satışı dört adet. Aslında bunun bir virgülden sonrası rakamı var. Burada gördüğünüz gibi ondalık azaltıp da ondalık arttırabiliriz. Gördüğünüz gibi aslında ortalama satışı dört virgül otuz üç diye devam ediyor. Burada e, yarımın altında olduğu için virgülden sonraki rakam, o yüzden e, aşağı devriliyor. Yani dört sayısını tamamlanıyor. Ama bu, bu rakam dört virgül elli altı çıksaydı örneğin, biz bunu yuvarladığımızda bu sefer, yani ondalığı azalttığımızda otomatik olarak bize ortalama değer olarak beş sayısını verecekti. Bu şekilde çok eğer ortalamamızı bulmuş olduk. Burada bir tane daha örnek yapalım. Daha kalıcı olsun. Burada personeli zaten yazmış olduğumuz formül dinamik bir formül. Sadece burada personel ismiyle il ismini değiştireceğiz ve formül dinamik olduğu için bize sonucu verecek. Burada personel kısmında örneğin Ece olsun. İl kısmında Sakarya olsun. Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi personeli Ece olan ili Sakarya olanın ortalama değeri, ortalama sayı satış adeti dört adetmiş. Bunu bir tane daha örnek yazalım.
Gördüğünüz gibi personeli Akşin olan, ili Ankara olan koşulu sağladıktan sonra çok eğer ortalama e, değeri dokuzmuş. Ortalama satış adedi dokuz adet. Burada bu şekilde bir tane daha örnek yazalım. Kalıcı olsun diye. Personel ismi Can olsun. İl ismi Kocaeli olsun. Gördüğünüz gibi personeli Can olan ve ili Kocaeli olan ortalama satış adedi sekiz adettir. Evet, çok eğer ortalama formülü bu şekilde. Tekrardan çok eğer ortalamanın tanımını yapmak gerekirse birden fazla koşula bağlı olarak ortalama almak için kullandığımız formüldür. Eğer ortalama formülü de var. Eğer ortalama formülünde daha önceki anlattığım videolarda tekrardan belirteyim. Eğer ortalama formülünde biz bir koşula bağlı olarak ortalama alıyorduk. Yani bir koşula bağlı olarak ortalama e, satış adetini alıyorduk. Ama çok eğer ortalama sayesinde burada e, birden fazla koşula bağlı olarak ortalamalarımızı alıyoruz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.